Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Granny'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Granny'nin hard modunu oynayacağım. Slendrina'da oynayacağım. Ama öncelikle Granny'de devam etmek istiyorum. Çünkü uzun süredir oynamıyorum. Extreme'den son oynamıştım. Çok kötü. Hard modunu oynayacağım. Ya şimdi hard modunda biraz bitirmek zor. Hatta hemen hemen imkansız bir şey. Yani imkansız değil de yapanlar var tabi. Ekstrem modu çok kötü. Yani şimdi bunu bir tek profesyonel yapabilir. Ben profesyonel olduğum için yapabilirim yani. Abi Granny kimdir ya? Oha. Hemen geldi bak. Hemen. Şu an arkamda biliyorum, hissediyorum. Oha oğlum, o nasıl kaçış? Neyse buraya geçeyim de görmesin beni. Bak bak oğlum, direkt buraya geliyor ha. Böyle böyle bir şey. Ananı lan! Bu beni görmedi ki, bu nasıl böyle yapabilir ki? Neyse artık anladım ki yatakların altına saklanmamak gerek. Yok. Açıl. Ben bir şu silahın şeysini toplasaydım. Abi ya abi nereden geliyor bu? Bak küfür edeceğim şimdi ha. Tamam hard modu da hani böyle yapmanız çok ayıp. Cidden ayıp hani. Sinirleniyorum yavaş yavaş.
Ananı avradını bilmem ne yapayım seni. Bir dakika dur dur. Ananı avradını bilmem seni ne yapayım. Sözün meclisten dışarı.
Bak bak şu an arkamda. Şu an arkama bakamıyorum. Şu an arkama bakamıyorum. Ama bak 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 sopaya bak. Sopaya bak. Oha kaç tane vurdun lan? Şimdi abicim ben yukarıya gitsem. Ananı hayır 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 abla abla. Oo çok hızlı geliyor. Evet evet. Bak abi elim ayağım ya birbirine bulaştı. Dur dur dur. Okey. Okey, no problem. No problem dostum. No problem. Sakinim. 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 Oha dördüncü güne ne ara geldik? He vallahi yanlış geldim. Bu bateri ne oğlum? Abla gider misin ya? Bunu bir yerde kullanıyorduk ama. Ay lan ben ne yaptım? Okey, no problem. Sakinim. Sakinim abi hayran.
The last day. Son gününe geldik. Lanet olsun böyle hayat. Lanet olsun sizin gibi grandmother, grandfather, grandpa. Aha, grand abi, grand dede, grand amca, grand hala, grand dede, grand nine, grand teyze, grand kuzen, grand amca oğlu, grand teyze oğlu, grand teyze kızı, grand amca kızı. Havala geldi. Aha. I see who you are. Aha. Siz gördünüz arkadaşlar, şahitsiniz. Bakın bizi nasıl öldürecek. Aha, aha araba. Evet araba. Benim yapmak istediğimi yapıyor. Ha, bak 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 bak. Ağız şekline bak, böyle şey mi olur? Böyle. Lanet olsun abla. Abla. Hayır. Hayır yapmayacaksın değil mi? Bunu bana yapmayacaksın. Game over. Arkadaşlar ben bugün bu kadını öldüreceğim. Hard modunda yine oynuyoruz. Bak gelme. Gelme. Gel ya da. Bir de çok hızlı geliyor hani. Allah! Geldi. Tamam bağırma oğlum, sen niye bağırıyorsun? Bağırma. Bizi görmedi. O sopayı götür ablam. O sopayı götür. Oy. Kapıyı kapat. Gelecekte çok korkmuyorum. Hammer, hammer. Hay, ay dondu dondu. Aa, yanlış yere gidiyorum. Dedim hazır giderken. Dedim hazır giderken bir korkutup gideyim. Hani korkutup derken o beni korkutuyor daha doğrusu. Şey yapayım dedim. Hani yormak istedim onu. Okey bu burada. Hay bismillah. Oğlum o eti gördüm ben ne korktum. Seninle daha çözülecek meselelerimiz var ha. Çünkü o çok kötü bir kadın.
Oğlum ben ciğer mi yedim bugün? Hayırdır, ne oluyor bana? Oğlum bu çocuk kim ya? Ay geli. Geli valla. Ya bu çocuk çok güzel oynuyor. Bu kim acaba? Ben de çok merak ediyorum. Valla ciddiyim hani. <laughs> Çok güzel oynuyor ya. Bir gitti bu. Hayır geldi. Hayır. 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 Evet. Hayır. Evet. Şimdi ablam senle anlaşabiliriz. Bak anlaşma durumumuz olabilir. Beni eve bırakacaksın, ben gideceğim, tamam mı? Bu kadar anlaşma, bu kadar. Sadece bırakacaksın. Başka ne var? Kitap var. Kitabı alıp gidem. Kitabı alıp gidem bari. Çok hızlı da geliyor ha. Sürekli gözü bende. Başka? Lan! Lan! Tamam okey. Sakinim. Sakinim. Bu ilk geceydi sanırım. İlk gecenin heyecanıyla karşınızdayız. Day 2 yani ikinci bölüm. İçime işliyor yeminle. Hani kapının açılış sesi içime işliyor. Maşallah. Var mı? Burada bir şeyler yok. Hemen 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 hemen. Burada da bir şey yok. Abla gelme. Gel. Gel gel gel. Hoş. Merhaba abla. Canım ablam. Kurban oldum. Aa, burada bir şey yok. Tamam. Tamam. Aa ben şey alayım. Ablam biliyor musun? Of of Hicaz sen gel. Bunun bir orta şeysi kaldı. Burada mı hala? Sü! Acaba buradan ne çıktı ondan bakalım. O iş tamamdır valla. Şimdi bunun orta yerisini de buldum. Şimdi çağırayım. Evet şimdi gelecek. O iş silah sesi 10 numara. Şimdi gelsin bizim Granny. Gel. Gel lan adam. Gel, vurmak istemiyorum sana. Hadi geleceksen gel. Vallahi gel. Abla ben buradayım ama. Heh, gel gel gel. Hey. Buradayım. Kadın. Kadın ben buradayım kadın. Kadın. Shot. Oha kulağımın içine işledi. Tamam mı? Şimdi hemen ne yapmalıyız?
Çok hızlı. Bu çocuk çok hızlı, çok güzel de oynuyor. Yanlış şey bulduk ama burası için ideal. Ya Hammer artık işimiz kalmadı seninle. Atalım. Seninle de son bir işimiz var. Çok boş beleş bir şey için seni aldık. Neyse, no problem. Eşya eşyadır abi. Ay az daha ben de gidecektim. Şimdi ne yapacaktık? Bunun yanına gelelim. Bu bize saldırıyormuş. Ben öyle duydum. Otur. Ha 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 ha. Oo. Ya oğlum. Sen ay valla fazla yaklaşmayacağım. Bunun sağı solu belli değil. Oha oha oha. He he, merhaba abla. Abi kadının üzerine düştüm, bu nasıl iş ya? Ali yeminle. Abla var buradan. Ya abla sen çok yavaşsın. Bu gelene kadar var ya kadın gelir bizi 3 defa öldürür. <laughs> Çabuk çabuk gelme. Tamam şot şot. Al al al. Ablacım al. Tamam mı? Hadi. Bu sefer alıyorsunuz. Lütfen. Bacım al. Al. Tamam. Hadi gel. Dur dur daha gelme. Daha silahı al. Pompa şeysini alacağım, mermisini. Hayır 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 abla. Abi ya abi. Niye böyle oldu? Oo çok korktum var ya, görmen lazım. Nedense hiç senden korkmuyorum. Ay valla korkuyorum. Şimdi sen buranındır. Aha bak gidiyor. He he he. Ben bir ara burada takılı kalmıştım. Şimdi arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Düşündüm, taşındım, tatlı tatlı kaşındım. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bilmiyorum hangisi, yemin Allah Kur'an çarpsın bilmiyorum. A mı B mi, bir seçim yapacağım. Birinci mi ikinci mi? Eğer yanlış şey seçersem, patlarsam video biter. Patlamazsam video devam eder. Patlarsa video bitiyor, patlamazsa devam ediyoruz.